An.
Ne diyor lan?
Anım an.
Ve maç başlıyor.
Ma.
Evet, Bayernboşluk Çakırtakım. Etugo Ligi'nin en büyük derbilerinden birisi.
Fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Lan!
Yok asla.
Şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Ee, yok estağfurullah ya.
Bakın dayı geldi bize yağlı yağlı soktu çıkarttı. Of. Yağlı yağlı soktu çıkarttı demek yok ha.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Ayıp yatakta olur. Ben kafamı nereye koyuyorsam ayıp orasıdır. Yani kafa deyince hangi kafadan bahsettiğimi anladınız değil mi?
Bayan Boşluk'tan Çakır takıma gönderme.
Hasta mısın dayı sen?
Sizin gibi yavşaklara hasta olmamak mümkün mü yavrum?
Evet, güzel bir gönderme.
He.
Fasulyesini oynamam ha Onur.
Dünyadaki karakterler kim sence?
Ha, gel gel sen şimdi gel bakalım. Evet sayın seyirciler. <laughs> Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak edenin kazandığı güzel bir maç olur. Umarım.
Ee, bende var.
Maç başlamak üzere. Bayernboşluk Çakırtakım maçı başlıyor.
Reis. Ben şey açmayı planlıyorum Reis.
Ve maç başladı.
Şu an senin karakterin
<laughs>
Allah.
o zıplama tuşuna bastığında geri mi?
Hileye bak. Hileye bak.
Tamam, tamam. Çok güzel ya. Ben pompalı alırım, kayarım.
Evet.
Bir benim.
Ve Anthony Griezmann başladı. Talisca. Casemiro. Talisca.
Ve mavi Can.
Anderson Talisca Etugo Ligi'nde forma giyme şansı buldu bugün.
Söylemek söyleme.
Mert Hakan müdahalesini yaptı.
Oh.
Sana söyleyeceğim ilk önce.
<laughs>
Anlamadım.
Hayır.
Savic.
Ben söylüyorum. Hey.
Trippier.
Görsen nasıl söyle.
Jorginho. Jorginho.
Sen neysin?
Griezmann. Talisca gidiyor. Talisca. Talisca. Anderson Talisca kalenin üstünden. İlk golü bulmak üzereydi Bayernboşluk. Anderson Talisca.
Anlamadım.
Ya.
Talisca atması lazımdı bu arada bunu ya.
Acıktım beni.
Ne güzel çingenem çalacaktı ilk dakikadan ya.
Livakovic. Thiago Silva. Emre Can.
Niye maç başlamıyor ya?
Bir şey diyeceğim bu arada, beni yönetici yapsanıza o E F P'de.
Fernan.
Tamam. Şu maç bitsin.
Tamam yaparız birazdan, dur. Şu maç bitsin.
Bu arada şa bak bence maçı izle, çok eğlenceli oluyor. Bak şarkı falan çalıyor, çok eğlenceli oluyor. İzle bence.
Aynen.
İzliyorum izliyorum.
Ama benim yayınımı da izle çünkü gol müziği bende.
Joao Mario.
Gol müzikleri bende.
Joao Mario. Benzema. Joao Mario.
İkisini izle.
Joao Mario. Trippier.
Tripper.
Savic.
Anne, bulayım.
Jorginho.
Evet, bu arada bir önceki sezonda Bayernboşluk kendi evinde Çakır takımı iki sıfır mağlup etmişti. Mane ve Griezmann'ın golleriyle.
Dybala.
Derken Griezmann, Sadio Mane kalenin üstünden.
Güney sen benim yayınımı da izle, tamam mı, maçı izleyeceksen. Alo.
Heh.
Maçı izleyeceksen benim yayınımı da izle diyorum.
Güzel oynayayım mı? En iyi oynayışımı yapayım mı?
Emrecan.
Nasıl yapıyoruz lan?
Oğlum göz, göz var, göz var.
Ee, bak benim yayınıma gel. Bak benim yayınıma gel, orada şey güzel takımda göz var.
Aha, Benzema gidiyor. Karim Benzema.
Ben güzel oynuyorum.
Benzema.
Hayır.
Benzema. Benzema. Manuel Neuer.
Yok.
Neuer.
Neuer.
Geliyorum.
Can.
Neuer kurtarıyor. Manuel Neuer. Yuri Berchiche kullandı taçı.
Yuri Berchiche.
Joao Mario. Fernando. Fernando kaleye baktı. Savic.
Tabii. Çok yok.
Şimdi Jorginho gidiyor. Jorginho verdi. Griezmann. Antoine Griezmann.
Lan.
Allah kahretsin. Yuri.
Ay, fol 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 hocam.
Ben şu animasyondaki animasyon
Ya böyle bir şey yok ya. Paulo Dybala topun başında.
yaptım.
Dybala kullandı. Trippier. Dybala. Dybala. Fernando.
Aa.
Emrecan. Ya.
Aha.
Trippier. Sadio Mane. Mane.
Wait var. Wait.
Trippier. Trippier verdi. Jorginho. Casemiro.
Bana da aynısını yaptı.
Emrecan.
Ha, abi Livakovic koşsana o topa ya.
Popüler. <laughs> Griezmann niye kullanıyor lan korneri?
Griezmann kullandı. Dybala. Paulo Dybala. Az siktir ya.
Penaltı! Penaltı!
Penaltı.
Dybala kullanacak.
Ve sarı kart Berardi.
<laughs> Dybala kullanacak. Gir şuraya. Dybala kullanacak.
Penaltı kullanacak.
Dybala kullanacak.
Kim kullanacak? Kim kullanacak?
Dybala. Onların eski oyuncusu.
Ben Valorant bağımlısı değilim.
Allah'ım ne olur kaçırsın.
Tek oynadığım oyun Valorant. En eğlenceli oğlum bu bence ya.
Bu.
Diğerleri sıkıcı geliyor.
Şey de benim yayınımı da izle. On, şey Güney. Şimdi bak açacağım.
Geliyor.
Tamam.
Tamam tamam.
Şimdi o Dybala, evet ben kullanacağım.
Kim atıyor bu arada? Sen mi atıyorsun?
Dybala'ya kullanacağım. Tamam şimdi geçebilirsin. Hadi Allah'ım ya.
Ya Berardi oğlum orada faul öyle yapılır mı amına koyayım ya.
Penaltı. Penaltıyı da o aldı. Penaltıyı da Dybala aldı zaten.
Evet, Paulo Dybala topun başında. Dybala. Dybala ve gol!
Dybala.
Dybala atıyor. Penaltı golü.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Var.
Paulo Dybala'nın golü.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Paulo Dybala attı. Ortaya vurdu. Livakovic yanılttı.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Sevdiği kız başkasına varmış. Sen dayan Ali Cabbar.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen.
Sevdiğin değil bana başkasına varmış.
Ben geçen sezon bende oynadı. Hayırdır?
İşte böyle.
Mert Hakan. Aferin lan Mert Hakan. Joao Mario gidiyor. Joao Mario içeri. Savic. Tripper.
Ben- Oğlum Mert Hakan yanında Güney bile dalga geçiyor.
Jorginho.
Sen de Mert Hakan yanında şöyle yapıyorsun diye.
Güney benden bana ses geldi.
Abi bak ulan Güney normalde bende Rakitic var ama Rakitic çok
Ne yaptı ya?
Ne dedim?
kötü oynuyor, tamam mı? Ben de Mert Hakan'ı oynatıyorum artık.
Bana, bana bir şeyler dedi.
Fernando. Aymeric Laporte. Joao Mario, Jorginho.
Dedi ki baktım bir böyle bir şey dedi.
Taç kullanıyoruz.
Kesin lan.
Kyle Walker kullandı. Joao Mario, Walker, Walker. Walker gidiyor. Kyle Walker geri döndü. Joao Mario, Walker. Şimdi Emre Can. Emre Can vurdu. Ramos'a çarptı. Şimdi Jorginho aldı. Tripper.
Orada
Tripper. Casemiro. Talisca. Avantaja giden faul. Ya yürü git.
nerede?
<laughs> Mert Hakan.
Mert Hakan uyarı alıyor hakemden.
Ne?
Anderson Talisca.
E, e, bir tane daha geliştirirsem e, olacak.
Sergio Ramos.
Birazdan güne gelecek.
Marcos Acuna.
Birazdan ne gelecek?
Acuna verdi. Anthony Griezmann. Griezmann gidiyor. Griezmann. Griezmann içeri. Şimdi son anda Walker.
Ben
Ya.
Benzema. Mert Hakan.
Nasıl diyor.
Mert Hakan. Benzema.
Gelecekmiş de.
Ulas e, dedi ki ben çok havalı
Savic.
Uy, Benzema. Savic.
Savic. Ne yapayım amına koyayım? Savic gibi bir adam.
Ben sen konuş.
Tripper. Joao Mario müdahalesini yaptı. Jorginho devam ediyor. Jorginho. kırkıncı dakikadayız. İlk yarının son dakikaları.
Ben artık ciddileşiyorum.
Jorginho. Mane.
Bekleyin.
Tripper. Sadio Mane.
Gelecek.
Jorginho.
Ben ciddileşiyorum. Efendim?
Casemiro. Casemiro gidiyor.
Uy.
Casemiro vurdu. Kalenin üstünden.
Nasıl vurdu lan öyle o?
Adam altı numara şut çekmeyi bilmiyor. Ne yapsın?
Değil mi?
Yönetici yapsanıza E F P'den.
Ya tamam bekle şu maç bitsin.
Bak tamam maç maçtayız.
Ultimi kullanarak gideyim mi?
Talisca.
Ya Efekan
Paulo Dybala.
Oğlum benim maçım sanki şey mi? Burası maç falan mı?
Walker.
Bekle.
Kyle Walker mükemmel müdahale derken
Yok.
Yuri Allah belanı versin ya. Griezmann! Griezmann! Antoine Griezmann! Yuri Berchiche Allah belanı versin senin Yuri.
Griezmann.
Ya ya Yuri'nin yaptığı hataya bak ya. Ya yeter ya.
Griezmann dünyanın en güzel golü.
Bu maç farka gider aga.
<laughs>
Bak şimdi ben çekiyor gibi. Bir
iki sıfır.
Ligin en iyi forveti Griezmann.
Aa ben neden operatör aldım?
Benzema'ya pas gelse. Ya Allah belanı versin senin ya. Bu yapılır mı bu hata ya?
<laughs>
Faul veriyor. Bir de Allah'ım çıldıracağım, faul verdi. <laughs>
Dybala.
Paulo Dybala uzaktan
Şut çekti.
M iki Pound Fener Vandal.
şut çekti. Yerden Livakovic ve ilk yarı sona erdi.
Oy.
Bayernboşluk iki, Çakırtakım sıfır. iki sıfır Bayernboşluk. Evet, ne düşünüyorsunuz Efekan Bey?
Yani Yanar Ali Cabbar diyorum.
O da
Bir de ligin en iyi forveti Griezmann diyorum. Yani çok güzel her şey. Her zamanki gibi Bayernboşluk yine kazanıyor.
Evet, benim yorumum ise ilk golde e, Berardi orada faul yapması belki penaltı olmayacaktı ve e, ikinci golde de Yuri Berchiche gerçekten çok e, sinir bozucu bir top kaybı yaşadı.
nerede? Adam yardım edin lütfen.
Ah, bir şey demeyeceğim. Maç sonu
Nerede ya?
Güney Bey siz ne düşünüyorsunuz?
umarım güzel bir sonuç alır.
Güney Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, konuşmak olarak gerekirse bence Nur Bey,
Nerede? Yenersin sen.
<laughs>
Spike bizde
Nur Bey istifa etmeli. O kadar yaptığı şeylere bakarak.
<laughs>
Evet, daha ilk dakikadan top kaybı.
Yani ben yani şunu demek
diyeceğim.
Yuri Berchiche Allah belası.
yani
Kyle Walker.
ben şunu diyorum.
Oğlum.
Berardi, Dybala, Emrecan.
Bile
Domenico Berardi, Emrecan. Mert Hakan. Benzema, Benzema, Savic, Allah belanı versin. Ya her şeyi çalıyor. Bu nasıl stoper ya?
Samet, Samet, Griezmann.
Griezmann gidiyor. Antoine Griezmann ve gol! Griezmann! üç sıfır.
Dansa bak.
Dybala attı deyin, Dybala attı deyin, Dybala attı deyin. Dybala, göre, Di, Dybala attı Uras, Dybala.
Onur Onur moralin bozuldu mu?
Griezmann attı. Griezmann.
<laughs>
Onur Onur moralin bozuldu mu Onur?
Ya ne diyeyim artık, yeter ya abi. Bize zaten hep böyle.
Lan Uras Dybala attı, bir tane Cabbar açtı.
Nerede adam?
Ama penaltı golüydü o.
Ay. Arkaya git.
Ama Mert Hakan.
Kanka Mert Hakan oynatırsan olacağı bu ya.
Ya yürü git, Rakitic'i mi oynatayım ya?
Lan.
Mert Hakan bir şey yapmadı ki.
Ya belki Sosa ver.
Griezmann'a bak, şov yapıyor Griezmann. <laughs> Onur, ay Uras, Benzema iğrenç oynadı, tamam mı? Bak Savic Benzema'dan top aldı. Savic diye bağırdı. Allah belanı versin Savic diye bağırdı.
Orada adam var ha.
Ve var ya çok iyiyiz ya bu maç.
Benzema'ya top gelmiyor ki anasını satayım.
Oğlum geliyor da Savic getirmiyor işte Savic.
Ee, Lewandowski laf ederken güzeldi.
Griezmann.
Griezmann ligin en iyi Griezmann ligin en iyi forveti bir an gol atmış var ya.
Livakovic. Aa, Rakitic girdi lan. Rakitic girdi. Rakitic girdi Mert Hakan yerine.
Çözememesi yok mu?
Griezmann ligin en iyi forveti. Attığı iki gol var ya. Of.
Paulo Dybala.
Bu biz bunu
Eyvallah.
Dybala.
O ne?
Livakovic.
Dokun ya ah be.
Uras, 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 Uras.
Ben kapatıyorum ya. Heh. Efendim ne?
Uras bir şey diyeceğim. Uras bir şey diyeceğim. Alınmıyorsun değil mi?
Efendim.
O kadar şaka yaptım.
Casemiro.
He?
Savic.
Alınmıyorsun değil mi diyorum?
Jorginho.
Ya yok yok. Sinirlendim bir anda.
Laporte.
Yok yok şaka yapıyorum ha. Alınma.
Fernando.
Ha, ama şunu diyeceğim. Şunu diyeceğim.
Fernando sıyrıldı gidiyor. Fernando.
Ama
Fernando havadan pas.
ama
Yani bak bunda beyin yok yok yok. Abi bizim takım niye böyle oynuyor? Bak ben çıldıracağım. Gayet güzel kadro kurdum anasını satayım ya. Rakitic.
Rakitic.
Kimse
Uy, Rakitic baba. <laughs>
hiç oyna bana Hiç oyna.
Casemiro verdi. Griezmann.
Griezmann evet dört geldi.
Griezmann. Griezmann.
dört geldi. Griezmann hat-trick. Dördüncü gol Griezmann, Livakovic. Zaten takımda bir adam var, o da Livakovic. <laughs> Araya veriyor.
Ya.
Abi siktir.
Evet abi WhatsApp'ta baksana be ya.
Dybala.
Bakacağım bakacağım bekle. Şu an zevkten var ya, çok zevkliyim ben. Dur. Dybala hayır ya.
Joao Mario.
<laughs>
Ben bu kadronun amına koyarım ben bu kadronun.
Ya ne alaka amına koyayım, ne alaka?
Onur, Onur söyleyeyim Onur.
Bana ne işmiyor?
Bak, ben, bak ben o kadar ön yargılı yaklaştım. Senin de moralin bozulmadı şimdi bak. Başka maç oynamak istemedim.
Bu bir şey diyeceğim bu arada Uras.
Hayır, doğruyu söyle Onur. Hadi doğruyu söyle ya. Birlikte kaldık.
Zaten başka yapmayacağız ki. Griezmann.
Tamam hayır hayır. Mesela bak aynı sana olsa bu maç oynamak istemezsin.
Griezmann.
Anlıyor musun?
Yürü Berchiche.
Hadi lan. Hadi. beş atak beş. Rezil olsun.
Rakitic.
Rezil olsunlar. Rezil.
Bir tane atın lan bari amına kodum çocukları.
<laughs> Hayır ya.
Ne? Ne? Oo, reis tamam reis reis. Hatta siz direkt penaltı kullanın. Adam kendisi faul yaptı. Onlara verildi ya. Çıldıracağım da abi zaten üçü atmışsınız.
Hadi.
Daha neyin hani hakemi anlamıyorum ki.
Dybala, Griezmann. Griezmann. Oha hoca ya. Hoca
Siktir
Daha neyin hakemi?
ya.
çocuğu.
<laughs>
Ya ne bok yerseniz yiyin ya.
Dybala kullanıyor.
Yeter amına koyayım ya. Geçen sezon bok
Bebek
Dybala'ya verdi.
gibi kadroyla dört bir
kazandı. Bebek.
Dybala geçti.
yendiniz.
Dybala verdi Parejo'ya. Parejo. Parejo geçti. Parejo Griezmann'a. Griezmann.
Livakovic.
Aa. Ben artık ben artık Griezmann'a ligin en iyi forveti diye seslensem sıkıntı olur mu?
Ee, şu an dört dört. Güney, Güney bu maçtan sonra geliyor musun?
Sesi kapalı Güney.
Güney.
Marcos Acuna.
Ateşler yanar Ali Cabbar. Oo. Laporte'ye bak, yeni müdahaleler yapmaya başladı. Maçın yetmiş sekizinci dakikasında.
O
Bu arada şey diyeyim bak ben bu maçın skorunu size söyleyeyim mi?
Para...
Bu maçın skoru bu arada net üç iki.
Söyle. Uy!
üç iki.
Dybala'ya bak, Dybala'ya bak. Nasıl çalım attı?
Ama Phantom'a çok alıştım ya.
Ay Walker al.
Paulo Dybala.
Bak bu maçın skoru
Dybala.
Dybala.
net bu arada üç iki ya da üç bir. Maç skoru
Livakovic.
Ay, Livakovic.
Şerefsiz bizdeyken şut bile çekmiyor.
Dybala paramparça ediyor.
Bizdeyken şut bile çekmiyor.
Böyle adam ol, adam olmam yok mu?
Hayır, Dzeko'yla mı kavgalıydı acaba? Ne oldu da?
Gördüm sanki.
Pasına kurban lan senin. Ama Berardi bugün kötü
Acuna.
Ya nasıl iade ediyorsun?
ya. Berardi bugün kötü. Benzema'ya hiç top gelmedi.
Diyoruz ki
Rakitic Reis zaten maçın yıldızı. Kimse bir şey demesin şimdi.
operatör gerçek skin'i mi iade edeceğim?
Gerçek.
Griezmann.
<laughs> Griezmann ve dördüncü gol!
Griezmann.
Griezmann! Hat-trick yapıyor.
Dört, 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 dört. Dördüncü gol.
Operatörü senin için iade edebilirim.
Evet.
Yani
Hmm, tamam.
bence de
Çakır takım tarihi en kötü derbisi.
Helal lan sana.
Bebek teyze olur.
Ne?
Çakır takımın ta en kötü yaşadığı derbi bu şu ana kadar ki.
De Uras.
Ee,
Reis süper ya. İki hafta üst üste yenildiniz amına koyayım.
Yok arkadaşım yani.
Abi bu ne ya? Vallahi ben istifa edeceğim artık bu takımdan ya. Çünkü bu takım mal. Niye oynayamıyor? Çünkü orta saha yok bende. Yok para yok. Fakirim fakirim. Orta sahayı alacak param yok benim.
sen bizim gönlümüzün fakirsin. Sıkıntı yok kardeş.
Ve maç sona eriyor. Bayern boşluk
Ya hayır ya. Reklamını sikeyim reklamını.
dört sıfır kazanıyor.
Sonra değil. Sonra bence değil.
Yemek Sepeti bir ye bir hediye fırsatıyla bizdensiniz.
Ben sonra değil.
Yanında, aklındaysa kapında.
Bence ümit değil. A.
Hayır ya, bu müziği açma ya. Biz hamsi değiliz. Dinlemiyorum lan, biz hamsi değiliz. Abi bizim maskotumuz kaplan, bunu anlamıyor musunuz amına koyayım? İzlemiyor ki yayını.
<laughs> Ya.
Biz hamsi değiliz. Biz kaplanız. Evet, maçın sonuna geldik. Benim düşüncem, evet, e, kulübe çok e, yeni bir şey olacak. Birazdan zaten atacağım tweetten görürsünüz, sürpriz olsun. Evet, benim düşüncelerim bu kadar. Ee, ileri hücumumda zaten takımda bugün bir tek yani Livakovic dört gol yese de yani inanılmaz iyi değildi ama orta saham yok zaten. Ee, yok, orta saha yok. Joao Mario <laughs> yani zaten artık param da yok, hani tra- yapacağım transferim de yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Bu takım fakirlikten ölüyor. Bu takıma acilen bir para bütçe lazım. Yoksa bu takımla yürümez böyle. Benim düşüncelerim bu kadar.
Onur Bey, Dybala hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün sizin defansı biraz...
Ee, Dybala penaltı değildi bana göre. Dybala bir şey yapmadı bana göre. Bana göre bugün Griezmann mükemmel bir performans sergiledi. Bayern boşluğu bana göre Griezmann taşıdı. E, Dybala'da ben bir şey görmedim. Hani Dybala penaltı golü attı. Onu da ortaya attı zaten. Onun dışında Dybala'da bir şey görmedim.
Ee, peki bugün <laughs> Benzema için hazırlanıyor.
Ne diyorsun?
Benzema tweet atmışlar hazırlanıyor diye. Sabırsızlanıyor maç için falan diyor.
Yani Benzema zaten hazırlandı da bizim İmam Reis Rakitic Baboş e, çok iyi oynadı bugün. Zaten çalımlarını görüyoruz Reis'in. Yani Mert Hakan yerine girdi. <laughs> Hocamız mal mı acaba? Neyse.
Peki
Zaten bu gidişle biz yine galibiyet almadan sezonu e, kapatacağız gibi. Çünkü orta saha yok maalesef. Orta sahayı güçlendirecek paramız da yok. Fakirlikten
Şampiyon kim olur sizce? Şampiyon kim olur sizce?
e, belli zaten bence.
Evet yani bugün yani yenildi zaten Karabükspor. Yani şampiyon artık kesinleşti gibi bence ikinci haftada.
Yani belli olmaz yine de. Ama biz değiliz yani, onu bir söyleyeyim.
Evet, ben bir tane edit yapacağım. Edit'in şarkısı da bu, biraz anlamışsınızdır.
Evet. Ne?
Dur bakalım.
Anladınız mı?
Ali Cabbar mı ne?
Anlamadım da.
Ben şunu alayım.